Merhaba, ben Gülay Ceylaner.
Ben de Serdar Ceylaner.
Literat kanalına hoş geldiniz. Karı koca genetik uzmanıyız. Bugün genetik hastalıkların, genetik mutasyonların konu alındığı, süper kahramanların olduğu filmlerle ilgili yorumlar yapacağız.
I think the circuit's kind of fried. I don't know. Maybe you want to come take a look at it.
Okay, I'll be right there.
Gama ışınları aslında normalde bizim tedavide de kullandığımız ışınlar. Özellikle kanserde kullanılan ışınlar. Burada işte direkt temas etmesiyle gama ışınlarını DNA'sı değişiyor ve bazı özellikler kazanıyor. Aslında bu biraz farklı. Burada ihtiyacı olunca çıkıyor ortaya Hulk. Bizim de aslında ihtiyacımız olunca vücudumuzda bir sürü şey değişiyor. İçimizden bir Hulk çıkmıyor. Keşke öyle bir şey olsa ama ne oluyor? Genlerimizin çalışmaları değişiyor ihtiyacımız olduğunda. Aslında çok basit bir örnek belki. Mesela bir anne emzirirken bebeğin vücudunda eksik olan maddeyi hissediyor feromonlerden ve sütünde o madde artıyor gibi. Yani bizim de vücudumuzda ihtiyaç olunca değişen bir sürü şey var. Burada ama biraz daha tabii özellikle keşke böyle bir şey olabilse ama o da biraz kontrolü de zor olan bir karakter olmuş.
Aslında mutasyonun rengi yeşildir. İlla o yeşil sıvılara temas edince ya da mutasyona uğrayınca yeşil oluyorsunuz ve bizim hep baktığımız zaman, ben edebiyata çok meraklıyım eskiden beri. Eğer bir şekilde kendi ihtiyaçlarımızı karşılamak için gücümüz yetmiyorsa bir şekilde bir şekil değiştirelim. İstediğimiz zaman şunu yapalım, güçlenelim. Yüzyıllardan beri böyle güçlenme şeyleri var. Mutasyon böyle açılıp kapanır olması güzel bir fikir. Keşke açıp kapatabilsek ama şimdilik evet, yani biz açalım kapatalım, güzel fikirmiş.
Ama kontrolümüz altında. Tümörlerde yüksek dozda tek atışla tümörü direkt öldüren gama radyasyon tedavilerde kullanılıyor. Gama radyasyon olarak kullanılıyor hatta. Ama tabii hani bu şekilde DNA'sına etki eder mi? Hani zarar verir mi? Evet, yüksek doz radyasyonun zararlı etkisi olabilir. Ama böyle bir kahramana dönmek biraz <laughs> ütopik.
Mutasyon biz yaparak aslında tedavi ediyoruz. Yani şimdi kanser hücresi zaten mutant bir hücre. Biz onu iyice mutasyona zorluyoruz. Çünkü sistem şöyle bakıyor. Eğer çok mutasyona uğradıysa öldürüp geçiyor. Biz de sistemin bu kendini koruma mekanizmasından faydalanıyoruz aslında. Yani bakıyoruz daha çok hasar oluşturunca onu bağışıklık sistemini çağırıyor. Hadi gel şu arkadaşı öldürelim diyor öyle. Yani DNA tamir mekanizması bozukluklarını kullanıyoruz.
Burada aslında hani tersine bir durum oluyor. Böyle tümör gibi adam büyüyor Hulk'ta. <laughs> Ondan sonra tersine biz o çok büyüyen dokuları radyasyonla ya da bana benzeyen etkenlerle küçültmeye çalışıyoruz.
Combining the genetic information from all three spiders into these 15 genetically designed super spiders.
There's 14.
I beg your pardon?
One's missing.
Thanks. Go! Go! Go, Web, go!
Süper bir film bence. Ben çok severim Spider-Man serisini. Özel bir örümcek, birçok örümcekten elde edilmiş bir örümcek sokuyor ve DNA'sı bizim kahramanımızın DNA'sına birleşiyor, onu da gösteriyor. Ve özel güçler sahibi oluyor. En büyük hayalimiz benim de özel bir gücüm olsa, yani böyle süper kahraman olsam, uçabilsem ya da güçlü olsam ya da örümcek gibi tırmanabilsem. Burada o çok keyifli bir şekilde dile getirilmiş. Evet, DNA DNA'ya geçebiliyor mu? Bu şekilde tedavilerde de biz bunu kullanıyoruz artık. Gen tedavileri dediğimiz şeyde istemediğimiz DNA'da normal dışı bir değişiklik, bir mutasyon olduğunda o bölgeyi tamir eden bir takım tedaviler şu anda uygulanıyor. Bu tabii tedavi değil, DNA'sının birleşmesiyle aslında bir kimerizm dediğimiz olay meydana geliyor. Yani iki ayrı dokunun birleşmesi, iki ayrı vücudun birleşmesi şeklinde. Kimerizm de aslında normal toplumda da var. Nasıl var? Mesela kaplan ve aslanın birleştiğinde biliyorsunuz kaslan diye bir canlı oluşuyor. Çok daha güçlü, çok büyük bir hayvan. Yani aslında kimerizm var olan bir şey. Burada da bir çeşit kimerizm, örümcekle insanın birleşmesi. Örümceğin güzel bir takım özelliklerin insana geçmesi konu almış. Gayet keyifli bir konu. Tıpta insanlarda var mı kimerizm? Evet var. Hatta bilinen, tahmin edilenden daha da fazla var kimerik canlılar. Kemik iliği nakli yapılan bizim bir sürü hastalarımız var. Başka birinden kemik iliği alıyorsunuz, kişinin genetiğini ekliyorsunuz. Artık O verilen kemik iliğinin kan grubunda oluyor o kişi ve o da kendi vücuduna birleşmiş oluyor ve birlikte yaşıyor. İki canlı aslında birleşmiş oluyor. Yani tıpta aslında bu var ama burada tabii güzel özelliklerini almış. Aslında bizim de hastalıklarımızı tedavi ederek biz de güzel özelliklerini, sağlam kemik iliğini almış oluyoruz. Benzeri şeyler yapıyoruz.
Aslında bir efsane daha var o konuda. Hermafrodit, Hermes ve Afrodisyas. Dünyanın en güzel kadını, en yakışıklı adamı. Bunların bir araya geldiğini de hayal eden, hem kendini dölleyip kendi çocuğunu yapabilen bir canlı. Bu gerçek hayatta aslında bizde çift cinsiyetli insanların hep konuşması yapılır. Bunun bir türünde, her türünde değil ama yani biz cinsiyet anormalliklerini çok görürüz. Gerçekten Gülay'ın bahsettiği o kimera, biri kız biri erkek, iki ikiz bir araya geldiklerinde vücudun yarısı kız yarısı erkek özelliklerinde oluyor. Özellikle bu üreme organlarına denk gelecek olursa biraz kadın biraz erkek cinsel organları olan insanlar. Tabii kendini dölleyip çocuk sahibi olması olanaksız ama yani bu fantaziyi doğurabilecek kadar şeyde bizim de gördüğümüz bir şey. Oldukça hani aslında çok da nadir de gördüğümüz bir şey de değil. Ama örümcek üçkağıtçı bir örümcek. Yani arıyor DNA'sının istediği bölgesini pat diye yerleştiriyor. Arkadaşı istediği kadar yarı örümcek yarı adam hale getiriyor. Biz başka bir numara çeviriyoruz aslında. Biz insanlara DNA nakledeceğimiz zaman bir virüse yüklüyoruz. Virüsü verdiğiniz zaman örneğin şu anda işte SMA'nın gen tedavisi falan deniyor ya, adenoasosiye virüs diye bir virüsün içine DNA'yı koyuyorsunuz. Burada bazı virüsler kendi DNA'sını insana nakledebilme özelliğinde. Bu özelliğinden faydalanıyorsunuz. Onun zaten nakletmeye niyetli olduğu genlerin arasında çaktırmadan biz kendi genimizi de koyuyoruz. O gidiyor gönderiyor. Bu şu anda gen tedavilerinde en sık kullanılan yöntem. Örümcek biraz daha tabii iri olmuş, güzel olmuş ama hani <laughs> virüsler gerçekten en uzun yıllardır üzerinde araştırılan, yani biz 30 yıldır biliyoruz bu dedikoduları, 30 yıldır yapılıyor.
Evet. Mesela rahim ağzı kanserine yol açan HPV var biliyorsunuz. Şu anda aşıları çıktı ve gerçekten çok koruyucu, çok önemli. HPV de öyle. Kendi DNA'sını, insan DNA'sının içine yerleştirirse kansere yol açıyor. Yani her HPV kanser yapmıyor mesela. Eğer bunu yapabilecek özellikte ise kansere yol açıyor.
Tabii
Bu olan bir şey yani.
bizi koruyan, kanserden koruyan genlerimiz var. HPV gidiyor kendi DNA'sını bizi kanserden koruyan o genin içine pat diye yerleştiriyor. O gen bozuluyor. O çalışmaz hale gelince de biz kanser olma riskiyle karşılaşıyoruz. Çünkü kanser dediğimiz şey bir tanecik hücrede bir mutasyon oluşuyor. İşte Hulk gibi oluyor. O birden büyümeye başlıyor. Kontrolden çıkıyor. Ondan sonra biz onu tersine çevirmeye çalışıyoruz her şeyini. Bütün kanserler genetik hastalıktır. Çünkü DNA'yı bozmayla oluyor.
We begin with a series of micro-injections into the subject's major muscle groups. The serum infusion will cause immediate cellular change. And then, to stimulate growth, the subject will be saturated with vital rays.
20%. 30. That's 40%. 90. That's 100%.
Evet, bu kahramanların içindeki en yakışıklılarından. Ne oluyor? Buradaki hedef ne? Yenilmez ordu. Yani bu da çok tartışılan, çok hedeflenen, çok hayal edilen bir şey. Yenilmez bir orduya sahip olmak. Çok ufak tefek ama karakterli bir asker seçiliyor. Yani herkese de yapmak istemiyorlar çünkü verilen güçten korkuyorlar. Çok da doğru bir korku. Ve ne yapıyorlar? O özel bir serum veriliyor. Bir de çok güzel şey yapmışlar. Radyoaktif ışın vita diye bir şey uydurmuşlar. Normalde öyle bir şey yok benim bildiğim. Hatta bir ara bir baktıydım ilk seyrettiğimde var mı böyle bir şey diye. Hayal edilmiş ve gerçekten çok güçlü bir karakter. Zaten karakteri de iyi olduğu için iyilerden. Evet, dediğim gibi bu süper kahramanların içindeki en yakışıklılarından, herhalde kızların arasında en beğenilenlerinden. Başarılı bir kahramana dönüşmüş durumda. Yenilmez ordu tabii dediğim gibi çok büyük bir fantazi, çok büyük bir şey. Böyle bir şey yapılabilir mi? İnsanlar güçlendirilebilir mi? Bir takım hani şeyler bile, hani normal günlük hayatta bile insanlar bu spor salonlarında vesaire özel serumlarla kaslarını güçlendiriyorlar biliyorsunuz. Biz çok önermiyoruz ama bu tarz şeylerin kullanılmasını, çünkü çok sağlıklı değil. Yani dengesiz bir şekilde bunların yapılmasının hatta zararları olabileceğini düşünüyoruz.
Aslında bir şey var, miyotonik distrofi diye bizim bir hastalık var. Durduk yerde çocukların kasları böyle kasılı duruyor. Ve o kadar çok kasılıyor ki bir tür tonometrik egzersiz yapmış oluyorlar aslında. Kaslar çok gelişiyor. Bunu yaşayan hayvanlar da var. Bazı hayvan türleri, yani sığırlarda örneğin böyle kocaman kaslı kaslı şeyler, sığırlar oluyor. O genlerde mutasyon olduğu zaman bu sığırlardaki örneğin o geni mutasyon şey yapsanız, hani kaslara enjekte etseniz veya işte insandaki o değişikliği gerçekten durduk yerde kasları falan güçlendirirsiniz. Ama tabii şimdi bunlar görüntüsel olarak aynı şeyi tutturuyorsunuz ama kıpırdayamayan, böyle kasılı duran insanlar bunlar. Çok zor. Yani avuçlarını açıp kapatıyorlar örneğin. O açılıp kapanan avucu bir süre sonra kapatıyor ve açamıyorlar. Ama tabii biz böyle şeyde hani işin bir ucundan bakınca hep diyorum ya, olay fantazi dünyasına gidiyor. Yani şimdi hep bir hayali peşinde olduğumuz için muhteşem dünya, muhteşem ordular, çok güzel insanlar, yakışıklı adamlar falan. Hani <laughs> böyle o şeyler olunca hep o işin o kısmını görüyoruz.
Show you something amazing. It's supposed to be from a different planet in outer space.
Here we go.
See you.
I knew it.
It was then that the mutagen that was injected into our blood began to change us in miraculous ways. I saw everything they are and everything that they've become was made possible by the bravery that you displayed on that fateful night.
Burada 4 sevimli kaplumbağamız ve sevimli hocaları fare Splinter bir mutajene maruz kalıyor ve DNA'ları değişiyor. En büyük hayal yani DNA'mız yine yeşil bir mutajene maruz kalıyorlar ve özellik kazanıyorlar.
Yine yeşil mutajen yalnız. <laughs>
DNA'ları değişiyor, daha zeki oluyorlar, daha güçlü oluyorlar, hatta işte konuşabiliyorlar, işte farklı bir yere geliyor. En büyük hayal yani bir şeyleri değiştirip daha güçlü olmak, daha zeki olmakla ilgili. DNA'da değişikliğe yol açan şeylere mutajen denir. Yani normalde DNA dediğimiz şey aslında 4 tane harften oluşan adenin, guanin, sitozin, timin 4 tane harften oluşan bir dizi. 3 milyar bazdan oluşuyor. Bir normali var. Bunun üzerindeki herhangi bir değişikliğe yol açan her şeye mutajen diyoruz biz ve bunların bir kısmı zararlı etkilere yol açıyor, hastalıklara yol açıyor ama bir takım değişiklikler de faydalı şeylere de yol açabiliyorlar. Burada da bir mutasyona yol açıyor, işte mutajen DNA'sında ve o canlılara bir özellik katıyor. Öyle bir şey yapmışlar konu.
Aslında şöyle, bizim hayatımızda mutasyon devam ediyor. Her çocuk anne babasında olmayan 200 tane yeni mutasyona sahip olarak doğuyor. Bu mutasyon bir şekilde avantajına ya da dezavantajına olabiliyor. Bir bakıyorsunuz kısa boylu bir anne baba, biz uzun boyluları severiz ya, uzun boylu bir çocuk yok efendim, çok daha akıllı bir çocuk falan. Ama bazen de bir hastalığa denk geliyor o değişiklik tabii. Hastalıkla ilgili gene dezavantaj. Şimdi biz orada genetikçi olarak, biz tabii tıbbi genetikçiyiz, kafa hastalığa çalışıyor bizde. Hastalığı nasıl düzeltelim de millet bir rahat etsin. Bizim de şu anda bütün dünyada yapılan çalışmalar oradaki işte Gülay'ın bahsettiği o bozukluğu nasıl bulalım da düzeltelim. Doğrudan hedefe yönelik atış yapmaya yönelik yöntemler şimdi de kullanılıyor. Bozuk geni alalım, onun yerine yenisini koyalım falan. Bunu mutlaka kafasında ya hani bizim çocuğu mavi gözlü yapsak mı falan, hani <laughs> böyle şeyler düşünenler de var. Bununla uğraşan insanların da olduğunu olmadığını düşünmek yanlış olur. Ama doktorun kafası genellikle işte hastayı nasıl tedavi edeceğim, bunu buradan nasıl ilerleteceğim, nasıl bir avantaj yaratacağım. İnsanlar nasıl daha uzun yaşayacaklar? Bir de bu tabii şey var. Hani ölümsüzlük bizim edebiyatın ve filmlerin şunun bunun 100 yıllık hayali. Onunla ilgili uğraşanlar da var. İnsanların uzun yaşayanlarını araştıranlar var. Oradan elde edilen genetik özellikler. Hani Bir genetik bilgileri acaba biz insanların hayatını uzatır mıyız diye düşünenler var ama biz de onları laboratuvarlarda kullanıyoruz. Örneğin bazen belli hücreleri ölümsüz hale getiriyoruz. Bizim deney yapmak istediğimiz bazı uzun süre yaşamasını istediğimiz hücreler var. Bazı virüsleri katarak o doku kültürünün içinde onları ölümsüz hale getirebiliyorsunuz. Defalarca ve defalarca oradan örnek alacak. Özellikle bazı nadir hastalıkların örneklerini daha sonra bulup üzerinde bilimsel araştırma yapmak çok zor olduğu için o hastalardan aldığımız örnekleri ölümsüzleştiriyoruz. Bir kenarda onlar yaşama devam ediyorlar. Bu da tabii hayalleri süslüyor. Şimdi bu tabii her laboratuvarın bir de kahve arası dönemi var. O kahve arasında neler konuşuluyor? Bir ara bir Down sendromu tedavisi için bir çalışmalar gerçekleştirildi. İşte bu orada en büyük sıkıntılardan bir tanesi öğrenme güçlükleri tabii çocukların. Sonra yaptıkları çalışmalarda sadece Down sendromlu farelerde değil, normal farelerde de zekanın birazcık geliştiğini falan gördüler. Tabii bu başka bir ümide yol açtı. Hemen acaba herkese uygulayabilir miyiz? Herkese uygulamalı mıyız bilmiyorum. Yani o kadar zekada iyi mi o da tartışılabilir ama sonuç olarak böyle çalışmalar var. Bunlar diyorum ama bu kısım hani Ninja Turtles'ı daha çok seven bir insan olarak halkla kimse bana kızmasın. Daha gerçekçi buluyorum. Herhalde ben daha realistim.
You're gonna give me the keys to your car and some money for gas, or you're gonna wake up in the hospital. Trust me, I know how these things play out.
Oh, because you're from the future.
No. Because of these. The hell?
X-Men dünyası gerçekten çok başarılı bir düşünce. Mutant insanlar var. Çok sayıda bunlardan var. Hepsinin bu mutasyona göre farklı özellikleri var. Belli bir yaşa geldiği zaman ortaya çıkıyor hatta. Gerçekten çok keyifli bir kurgu ve gene aynı hani özellikli insanlar, farklı özelliklerde, farklı güçlerde insanlar olsa ne yaşanırdı, neler yaşanırdı? Bunlar iyi olduğunda neler yaşanır? İşte kötü kalpli ve zarar veren kişiler olsaydı neler yaşanırdı şeklinde kurgulanmış bir şey. İşte mesela burada Wolverine'in özelliği ne? Yenilenebiliyor. Yani bir takım zarar gördüğünde dokuları yenileniyor ve tekrardan devam ediyor. Bu en büyük hayallerden biri. Dokuların yenilenmesi, kendini yenileyebilme, zarar gören dokunun tamamen normale dönebilmesi. Bu tarz şeyler yapılabiliyor mu tıpta? Evet, aslında bir takım şeyler var. Mesela kök hücre tedavileri, işte egzozom tedavileri mutlaka duymuşsunuzdur. Bunlar bazı hastalıklarda kullanıyoruz. Mesela eklem rahatsızlığı var.
Bazı tedaviler verilerek o eklemin daha az hasarlı olması artık sağlanıyor. Çünkü gerçekten büyük bir hayal ve artık hayali geçmiş durumda, normalde de bunu kullanabiliyoruz. Bilmiyorum var mı aklına gelen?
Tabii aslında şöyle bizim küçük bir reklam da yapmış olalım. Ankara Üniversitesi ile beraber yürüttüğümüz bir proje var. Mükemmeliyet Merkezi projeleri. O projede kapsamında bir Eskişehir'den bir arkadaş grubumuz örneğin diz hastalıklarının tedavisinde kullanıyorlar bu yaklaşımları. Bizim için de önemli ama insanlar bu hale gelir mi? Vallahi bunu yapabilecek olsak kapıda tek sıra kuyruk olur. Çünkü hırslı canlılarız biz. Yani hani ya ben daha iyi olayım, daha yükseğe zıplayayım, daha akıllı olayım falan.
Evet.
Yani mutlaka bunların hepsini talep edenler olacaktır. Yani aslında biz bilim adamları ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir şey yapıyoruz, bir gün çalışıyoruz, 10 günde tartışıyoruz etkilerini. Sürekli etik boyutları, nasıl engellenir, ne yapılır ama engel olmak çok zor işte.
Evet.
Yani işte hep böyle anlatılan atom bombası hikayesi. Yani iyi niyetle yaparsınız ama birisi onu bir gün evirir çevirir başka bir şeye kullanır.
Belki basit olarak şu örnekleri verebiliriz. Mesela bizim bir hastalık grubumuzda Ehlers-Danlos diye eklem hareketleri çok gevşektir. Eklemler gevşektir ve çok esnektir bu çocuklar. Ve çok güzel jimnastik yaparlar. Özellikle yani normal bir çocuk 5 saatte o kadar bacağını açabiliyorsa bu zaten açarak gelir. Yani inanılmaz ve gerçekten jimnastikte çok başarılılardır. Ve bunu seçerler. Yani bunun avantajlarını kullanırlar. Ya da mesela zenciler çok iyi koşarlar. Bolt'u hatırlıyorsunuz, adamın koşmuyor sanki piknik yapıyor sahada. Niye? Çünkü bazı genetik farklılıklar var. İyi koşmasını, hatta ilk deparın hızlı geçmesini sağlayan genetik değişiklikler var. Hatta bunlar tartışılıyor. Mesela bu değişiklikleri taşıyan birisi avantaj sağlıyor. Acaba bunu taşımayan biriyle aynı kulvarda yarışabilmeli mi? Ya da mesela bazı hastalıklar var. Kromozom yapısı XY ama dış görüntüsü kız. Cinsiyet farklılaşma bozukluğu diyoruz. Mesela olimpiyatlarda bu fark edildiğinde bir kız görüntüsünde çok hızlı koşuyor. Çünkü kas yapısı falan güçlü. Çünkü XY. Bir hastalık yüzünden o kız görüntüsünde. Bu mesela kızlarla mı koşmalı, erkeklerle mi koşmalı gibi tartışmalar oluyor. Yani aslında bir takım değişiklikler bazı avantajlar sağlayabiliyor ve bunlar tartışma konuları haline gelebiliyor o yüzden.
Tabii yetenek aslında dediğimiz şey o. Yani bu yetenekler kalıtsal işte, bazen bakıyorsunuz aynı aileden 4 kuşak sanatçı çıkıyor. Yani o yeteneklerin içinde bunlar da var. Şimdi bu haksız rekabet gibi değerlendiriliyor falan ama herkesin yetenekleri ve yeteneksiz oldukları alanlar var. Biz hatta bunu hastalarımıza danışmanlık verirken falan da kullanıyoruz. Diyoruz ki çocuğun diyelim ki bir dezavantajı var. Ben diyorum ki benim de bir dezavantajım var. Düz çizgi bile çizemiyorum. Benden ressam yapmaya çalışmak yerine iyi kötü bir doktor falan yaptılar beni. İşte ben kenarda doktorluğumu yapıyorum.
Siz de çocuğun neyi iyi yapabildiğini bulun, siz de o taraftan çıkartmaya çalışın. O yüzden bu yetenek meselesi kalıtsal ve diyorum ya, aynı ailede işte bizim bir arkadaşımız var, dünyaca ünlü bir opera sanatçısı. İki çocuğu var. Biri piyano çalıyor, biri keman çalıyor. Bizde öyle bir durum yok yani işte. <laughs> O yüzden özendiğimiz insanlar.
Bugün Literat kanalına konuk olduk. Filmlerdeki süper kahramanlarla ilgili konuştuk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada bize ulaşmak isterseniz Intergen'in kanalını da size her zaman bekleriz.